Evet arkadaşlar, herkese tekrardan merhaba. Ee, bugün yeni bir vlogla daha karşınızdayım. Sizinle e, çok farklı bir içerikle beraber olacağım. Çok sıcak bir hava var bugün. Ve e, bir arkadaşım gelecek yanımda, Beyza. Onunla birlikte Eskişehir'e, Kütahya'dan
Otostop çekerek gitmeyi deneyeceğiz.
deneyeceğiz değil, yapmamız lazım. Çünkü bir türlü gideceğiz yani. En son ne olacak hiçbir fikrim yok. Yolda belki böbreğimiz çalınır. Belki bir şey olur. Buradan şimdi hepinizden haberiniz olsun. Bu videoyu yayınlarım belki. Yayınlayamazsam <laughs> bilin ki ölmüşümdür. Belki son videomdur. Ay böyle geçecek. Saat şimdi onu on altı geçiyor. Dilara'nın evini bulmam lazım şu an. Beyza İstanbul'dan geldi. O Eskişehir'de kalacak. Benim annem Eskişehir'de. Ee, onunla birlikte, e, ya Beyza ile birlikte annemde kalacağız. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, kamerayı açtım. Şimdi onların evine geldik. Dilara'nın evine geldik. Şimdi ben buradan Beyza'yı alacağım. Soyadı da Alıcı. Beyza Alıcı. <laughs> Espri. Evet, evi şurası. Dilara'nın. Sanıyorum evet geldim. Şimdi kapıyı çalıyorum. Beyza'yı alıp geliyorum. Bay bay. Arkadaşlar Beyza'yı aldım burada. Yol boyunda daha fazla tanışırız zaten. Tekrar konuşuruz. Bu da Dilara.
Tamam, yüzümü bu tiple gösterme.
Beyza. Niye? Bence çok güzelsin. Beyza bu. Tanışın. Tanışın.
Merhaba, Orduluyum. <laughs> Bu kadar.
Bu kadar. Tamam. O benim kameramanım, o kameramanım olacak bugün.
Kameramanım o.
Hadi bakalım, tekrar görüşürüz yolda. Bay bay. Evet arkadaşlar, şimdi Sera'nın önüne geldik. Beyza'nın tuvalete gelmiş. Tuvalete girecek. Biz de hem Migros'a girelim, bir markete girelim. Bir su alalım, bir şeyler alalım dedik. Şimdi yolda ne olur Allah bilir. Abi ben hala çok heyecanlıyım yalnız. Sen ne düşünüyorsun?
Ben de heyecanlıyım. Korkuyorum da biraz.
Yani böbreğim çalınırsa gene iyi yani şey.
Ya abartma o kadar da, kim böbreğini çalacak Ömer? Ömer zaten biz yürüyemediğimiz yerde şey yapmayacak mıyız?
Evet. Bu arada bizim amacımız otostop çekmek değil.
Değil.
Eskişehir'e kadar yürümek.
Eskişehir'e kadar yürümek.
Yani yürüyemezsek diye otobüs, otobüs diyorum. <laughs> Otostopla gideceğiz büyük ihtimalle. Umarım biri durur da. İlla duran olur ya.
Sen durmaz mıydın?
Yani ben ben olsam <laughs> almazdım herhalde. Gençleri alırdım ama. Neyse. Şimdi Sera'dayız. Marketin içinde görüşürüz. Bay bay.
Evet, Beyza lavaboya girdi şurada. Ben de onun çıkmasını bekliyorum. Gülüyorum bu arada da maskenin altında gözükmüyor herhalde. Şimdi Migros'a gireceğiz. Evet, su aldık. O da ne aldı? Bir tane de içecek aldık. Bakalım neremize sokacağız onları, hiçbir fikrimiz yok ama yine de şansımızı deneyip yerimize sıkıştıracağız.
Ömer ya. Ömer bisküvi alalım. Nerede bisküvi?
Hadi gel bisküvi alalım bir tane.
Çikolata alırsam ben var ya ölürüm susuzluktan. Alsak mı acaba?
Ay abi ya.
Burada şey var.
Suyumuz var zaten. Ay yok ha, burası değil.
Ketçap metçap var değil mi?
Evet, burası ketçap falan oluyor.
Toplarım. Ne alalım?
Ne alalım? Bence bisküvi alalım direkt. Neyse şimdi. Arkadaşlar şu an e, yoldayız. Sözde Beyza kameramanım olacaktı ama o biraz çok garip oldu yani ben ters ters yürüyemeyeceğim için daha ileride çekeriz belki.
Aa ver ya doğru.
Çeker direkt boydan alır. Ama sesim o zaman nasıl gelecek hiç bilmiyorum.
Senin boy kaç?
Ha?
Boy kaç?
bir doksan sekiz.
Oo işin zor.
<laughs> Şey ama gözler şöyle. <laughs> İşin zor. <laughs>
bir doksan sekiz boy var mesela. Sen kaçsın?
Ben iki beşim.
Ay maşallah. Ay maşallah.
Ay maşallah.
Şimdi oto şimdi otostop çekecek mi?
Ne?
Karşı tarafta.
Hayır saçma oğlum, ne yapacağız çocuk?
Bir Kütahya'da kimse e, doğru düzgün vlog çekmediği için, yani Kütahya'da bir vlogger olmadığı için ben de dedim buna bir çare bulmak lazım.
Ya ben olmalıyım.
Dedim ve sizin için Eskişehir'e kadar yürüyoruz. Neyse şimdi kapatayım. Ee, daha ileride açacağım. Yani şarjımı bitirmemem lazım. Neyse powerbank aldıydım değil mi? Evet. Neyse şimdi kapatıyorum. Görüşürüz. Bay bay. Evet arkadaşlar şu an hala yoldayız ama Sera'dan oldukça daha uzaktayız. Yani bayağı uzağa gidiyoruz. Çoğunuz buraya gelmeye üşeneceğini biliyorum. Çünkü tembeliz. Tembel bir topluluğuz.
Ya biz büyük ihtimal zaten hem işte hemen vazgeçeceğiz. Otostop falan çekeriz büyük ihtimal direkt.
Ya otostop çekmeyiniz ya direkt.
<laughs> Az önce sen de yalan söylüyor arkadaşlar, yalan söylüyor.
Benim gitmek istediğim bir yol var. Orada yürümek istiyorum. Şu an çok e, bir abimiz aldı bizi. Çok teşekkür ederiz. <laughs> El sallıyor o da. Sonunda ot bindik. Neyse daha ileride görüşürüz. Bay bay.
Arkadaşlar Eskişehir'deyiz. Tabelayı çekmeye çalıştım ama maalesef çekemedim. Ee, yani diyemedim de yani abi kenarda dur da şey yapalım.
<laughs> Sazova'dayız.
Ee, aynen Sazo ay, ay dur. Aman lafım karıştı ya.
Ömer'in tripodunu kırdım ya.
Benim ahtapotumu kırdı. Çok üzüldüm ama olsun, yeni alırız bir tane. Yani ilk YouTube gelirimde zaten YouTube ekipmanları almayı planlıyorum.
Biz nereye gidiyoruz?
Buradan direkt çıkıp şey gideceğiz işte.
Ha, tamam.
Çamlıca'ya doğru yürüyeceğiz.
Ve Ömer öyle bir salaklık yaptı ki adam dedi ki evinize kadar bırakayım sizi dedi. Ömer de mal gibi Sazova'da, Sazova'da arkadaşlar Eskişehir'in çıkışında, yok girişinde. Ya her neyse ya çıkışında ya girişinde. Bizi orada bıraktırdı. Sonra biz de şu an eve kadar yürüyeceğiz ve Ömer... Niye söylemedim?
Tramvaya bineriz ya.
İşte evi uzakta Ömer'in.
Ha. Ama sonunda geldik mi geldik yani.
Çok kolay oldu bu arada.
Ya ha, hayal ettiğimizden daha kolay oldu yani.
Bir insan, ben bilsem her hafta sonu otobüse para vermezdim ya. Her hafta sonu otobüse para ver.
Yani cidden böyle bir şey olduğunu bilseydik. Yani şimdi ama her hafta da yani böyle insanlar denk gelmez.
Ya gelmese yürümüş olurdum ya. Çok eğlendim.
Artık e, bunu e, video bir oluyor bu. Ondan sonra başka bir aynen başka bir yere gitmeyi planlıyoruz.
Bursa'ya gitmeyi düşünüyoruz.
Oraya çekince de video iki olarak atacağım.
Bu arada arkadaşlar adam bir kültürlü çıktı. Bir kültürlü çıktı.
Evet şey Assubay neydi?
Ben cahilin biri çıkar sanmıştım. Nasıl, nasıl iyi, nasıl kültürlü. Evet, bizi böyle gerçekten salak biri alır diye düşünmüştüm.
Evet çok kültürlü bir adam.
O kadar kültürlü ki adam üniversiteyi bitirmiş, subay, çocukların üçü de şey okuyormuş, karısı bile üniversiteyi bitirmiş. Çok şey de bize tavsiye verdi.
Yani Allah razı olsun. Buradan izliyorsa da abi seni çok sevdik.
Çok teşekkürler abi, çok sevdim.
Çok teşekkür ederiz. Yani
Çok iyi biriydi abi yani. Çok iyiydi. Eşi de çok iyiydi, kendisi de.
hı hı.
Bir de hiç şey falan da davranmadılar.
Şu eşyalarını bırakmaya gelmişler.
Önyargılı davranmadılar yani.
Hı hı.
Öyle arkadaşlar yani. Beni çek.
Yani öyle. Evet, ikimizi çekiyorum çünkü ikimiz yürüyoruz. Kaç zamandır gelmiyorum buraya.
Ben de üç senedir falan geldim.
Eskişehir'e geliyorum da yani Sazova'ya gelmiyorum. Beyza zaten İstanbul'da.
İstanbullu değilim. İstanbul'da doğdum. Orduluyum ama buradayım.
Hı. İstanbul'da okuyor.
İstanbul'a mı otostopla gitsek?
Gideriz herhalde.
Aynen ha, olur aynen aynen. Şuraya çeksene arkadaşlar. Eskişehir'e gelen herkes buraya gelsin bak. Şunun içinde görünüyor ama şey yok, yer çekimi yok arkadaşlar. Evet, bilmiyor muydum ben?
Oha.
Yer çekimi yok ve siz böyle havada uçuyorsunuz falan.
Oha. Sen girdin mi?
Çok güzel. Girmedim ama biliyorum.
Ha.
Biraz Eskişehir'in güzelliklerine bak.
Evet arkadaşlar burası Sazova Parkı. Yani burası evet.
Eskişehir'in en büyük parklarından.
Yani bu şey şato falan vardı. Kim bu? Ecrin Çoban mı ne? Burada klip çekmişti herhalde değil mi?
Film film.
Ha film mi? Ha. O şato burada işte.
Ama arkadaşlar Eskişehir'e gelip de sadece masal şatosunu görmeye gelmeyin. Yani bir işe yaramıyor. Güzel de değil masal şatosu. Gidin gezin bir barlar sokağında, bir çarşıda, bir adalarda falan yani.
Evet.
Gelmeyin buraya. Her gelen buraya gelip fotoğraf çekiniyor.
Eskişehir'e gelip de adalara gitmeyen de ne bileyim yani.
Aynen evet yani çok saçma.
Denizaltı dünyasını göster. Burası mıydı? Burada da denizaltı dünyası var. Balıklar var falan var. İçine girebiliyorsunuz bu arada. Biraz para karşılığında.
Hı hı. Daha durun kamerayı çek.
Güzel yani. Buraya da girebilirsin. Sonra burada F on altılar falan var. Hava şeyi. Burası eğlenceli bir yer aslında da çok çocuklar için. Yani gelip evet yani yani Eskişehir'e gelip de buraya gelmeyin arkadaşlar.
Biz de çocukken gelmiştik zaten yani. Burada hayvanat bahçesi vardı değil mi?
Evet, hayvanat bahçesi de var.
Ha, vardı.
Ama arkadaşlar çok tavsiye etmiyorum hayvanat bahçesini. Yani hayvanat bahçesini kim tavsiye eder bilmiyorum.
Ya hayvanat bahçesine gitmeyin. Onlara destek olmayın. Biz hayvanları seviyoruz. Siz seviyor musunuz bilmiyorum. Ya sevmeyen de ne bileyim.
Ya kesin şu an şey ha. Ya ne var ya? Masal şatosunu gösteremiyorum, gözükmüyor.
Göz, gözükmüyor. Arkadaşlar şu an Çamlıca'nın içine giriyoruz. Buradan tramvaya biner miyiz? Bineriz herhalde.
Bineriz yani artık.
Binip de gideriz artık yani bayağı yorulduk çünkü. Hani Kütahya'dan Eskişehir'e kadar yürüseydik ne olurdu hiçbir fikrim yok. Yani artık pestilimiz çıkardı. Ama şu an mutluyuz. Macera dolu bir an yaşadık. Yani bizim için neden değerli? Çünkü ilk defa otostop çekiyoruz.
Evet. Hiç yapacağımı da düşünmezdim.
Yani ben de hiç yapacağımı düşünmezdim. Çünkü hani otostop çekenlerden iki üç tane haber duyduğum için yani otostop çekip de öldürülen ha, bazı kişiler duydum, ben de korktum ama yani bence otostop çektiğin insana göre değişiyor.
Çok eğleniyorlar da aynen işte. <laughs>
Yani
Ömer araba durdu, bana diyor ki ben bana diyor ki ses kaydını aç, ben kamerayı açıyorum, ses kaydını aç diyor.
ben öyle dedim en başta. Bir şey olursa en azından kayıt kalsın.
Adam çok iyi biriymiş ama.
Ama adam asker çıktı.
Hemen kapattım asker olduğunu duyunca.
Evet.
Anında kapattım.
<laughs>
Bir güven geldi anında.
Ama çok eğlenceliydi yani. Böyle şeyleri denemek lazım.
Evet.
Yani en azından denemedik demeyiz. Yani artık <laughs> artık yarın değil de başka bir zaman tekrar e, başka bir yere vlog çekmeyi planlıyoruz.
Yarın da Bursa'ya gitmeyi düşünüyorum. <laughs> Baktık güzel geldi.
Ya bu kanal baya baya vlog kanalı oldu yalnız.
Porsuğa bak. Çok güzel.
Oğlum neresi güzel? Bok yolu.
E Porsuk zaten bok çayı kanka.
Ee niye çok güzel diyorsun?
E, çok güzel gözükmüyor mu?
Hayır.
Çok ya. Bir Eskişehirli Porsuk'a böyle bir şey diyemez.
Şu otlara bak, yılan gibi. Şuraya bakın arkadaşlar.
Sanki ejderha var da şurada.
<laughs> Belki var. Arkadaşlar videoyu burada sonlandırmak istedim. Bugünlük videom bu kadardı. Ee, çok güzel anılar geçirdik. Kaydedemediğim küçük küçük şeyler de oldu. Beyza'yı geçirdim. O kendi evine gitti. Yarın tekrar buluşuruz büyük ihtimalle. İzlediyseniz buraya kadar teşekkür ederim. Like atmayı, abone olmayı, isterseniz yorum yapmayı unutmayın. Ya bana destek olmak için şimdiden teşekkür ederim. Hoşça kalın. Bay bay.